Tüm popüler oyunların ya mobil ya da bilgisayarda çıkan birbirine birebir benzer ya da oradan alınmış çakmalarını görüyoruz. Ben Can ve bugün hazırladığım 5 tane oyunun çakma versiyonlarını göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Listemizin ilk sırasında Stumble Guys isimli bir oyun bulunuyor. Oyunun isminden de anlayacağınız üzere Fall Guys'ın ismine kadar çakması bir oyun. Oyun Scopely isimli bir Amerikan oyun şirketi tarafından çıkartıldı. Sadece mobil için çıkarılan bu oyunun Google Play'de 100 milyondan fazla indirmesi var ve 4.3'lük bir puan alarak oyuncuların da bu oyunu beğendiğini ve sevdiğini anlıyoruz. Listemizin ikinci sırasında Standoff 2 bulunuyor. Bu oyun 2017 yılında Axel Bolt isimli Rusya merkezli oyun şirketi tarafından yapılıp yayınlanmış olan CSGO'nun çakması bir oyundur. Biliyorsunuz CSGO'yu en çok oynayan Ruslar kendi ülkesinden bir CSGO'nun çıktığını görünce bu oyunu indirip oynamıştı. Oyunun ilk çıktığı dönemlerde CSGO'da az da olsa bir oyuncu kitlesini kaybetmişti. Ancak ileri zamanlarda Standoff 2'nin yaptığı hatalar nedeniyle oyun şu anda pek oynanmıyor. Listemizin 3. sırasında Steel and Flesh bulunuyor. Bu oyunun amacı orta çağda hayatta kalmak. Kısacası mobil üzerine çıkan bu oyunun Mount & Blade Warband'ın mobil çakması olarak görülüyor. Aranızda o oyunu bilmeyen varsa bir krallık mensubu veya bir lorda hizmet edebiliyor. Kısacası orta çağda yaşayabileceğiniz her şeyi oyunun belirttiği Calradia isimli bir evrende oynuyordunuz. Bu arada aranızda Mount & Blade Warband oynayan varsa online klanımıza hepinizi bekleriz. Discord'u açıklamada. Listemizin 4. sırasında Super Cats isimli bir oyun bulunuyor. Oyunun isminden ne olduğunu çıkaramadınız. Ancak gördüğünüz görsellerde hangi oyundan olduğunu direkt ben anlamışsınızdır. Bu oyun Brawl Stars'ın çakması olarak çıkartıldı. Oyun Happy Universe Studios adındaki küçük bir oyun şirketi tarafından piyasaya sürüldü. Oyundaki giriş ekranı, bir iki şey ve karakterler dışındaki her şey Brawl Stars'tan birebir şekilde alınmış olduğunu görüyoruz. Listemizin 5 ve sonuncu sırasında Murder Us isimli bir oyun bulunuyor. Sondaki Us kelimesinden oyunun az çok hangi oyunun kopyası olduğunu anlamışsınızdır. Bu oyun Among Us'un çakma oyunu. Oyun 2020'nin sonlarına doğru Shellsirek isimli bireysel bir geliştiriciye ait. Böylesine büyük bir oyunu tek başına yapması gerçekten takdir edilesice. Oyuna gelecek olursak oyunun 10 milyondan fazla indirmesi olup 4.6'lık bir yüksek oranda puanı bulunuyor. Oyunda görevler ve map harici çoğunluk her şey Among Us ile birebir aynı. Videonun o kadar kısa olmamasını istememden dolayı size bir kıyak yaparak bir oyunu daha belirtmek istiyorum. Listemizin son bonusunda Bush Rush isimli bir koşu oyunu bulunuyor. Görselden de anlayacağınız üzere bu oyun Subway Surf'ün kopya oyunu. Oyun 2019 tarihinde Play 365 adlı bireysel bir geliştirici tarafından geliştirildi. Oyunda bir maymun kafesini parçalayarak sizi kovalıyor ve koşuyordunuz. Haritalar, karakterler, bir iki görsel dışındaki her şey Subway Surf'ün mekanikleri ile aynı. Bu oyun Google Play'de 100 milyon indirme ve 4.2'lik iyi bir puana sahip. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup zil tuşuna basmayı ve yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın.